Merhaba, ben tavşan. Belki de beni sadece sevimli bir evcil hayvan olarak tanıyorsunuz. Ama benim dünyam çok daha karmaşık ve ilginç. Bugün, size sadece zıplama yeteneklerimi değil, aynı zamanda hayatta kalma stratejilerimi, sosyal davranışlarımı ve insanlarla kurduğum özel bağları anlatacağım. Haydi, biraz daha yakından tanışalım mı? Siz de tavşanların en ilginç davranışını veya özelliğini yorumlara yazar mısınız? Kanalımıza abone olup, benimle birlikte bu büyüleyici yolculuğa çıkar mısınız? Vücut yapım ve yeteneklerim. Uzun kulaklarım sadece duymak için değil, aynı zamanda vücut sıcaklığımı düzenlememe yardımcı oluyor. Kulaklarımdaki damarlar, sıcak havalarda genişleyerek vücudumdan ısı atılmasını sağlıyor. Güçlü arka bacaklarım ise, sadece hızlı zıplamama değil, aynı zamanda tehlikelerden kaçmama ve yüksek yerlere ulaşmama da yardımcı oluyor. Zıplama yeteneğim, sadece kaslarımın gücüyle değil, aynı zamanda denge merkezimdeki özel yapılar sayesinde mümkün. Kemiklerim hafif ve güçlü, bu da beni hızlı ve çevik yapıyor. Gözlerim başımın yanlarında yer alıyor. Bu da bana geniş bir görüş alanı sağlıyor ve tehlikeleri erken fark etmemi sağlıyor. Beslenme alışkanlıklarım oldukça hassas. Havuç, marul ve ot gibi yeşillikler benim için vazgeçilmez. Sindirim sistemim lifli bitkileri kolayca parçalayabiliyor. Ancak şekerli ve nişastalı yiyecekler sindirim sorunlarına yol açabiliyor. Bu yüzden, dikkatli bir şekilde beslenmem gerekiyor. Sosyal yaşamım ve davranışlarım. Sosyal davranışlarım, düşündüğünüzden çok daha karmaşık. Diğer tavşanlarla kurduğumuz o güçlü bağ, sadece içgüdüsel değil. Aramızda, sizin tam olarak anlayamadığınız ama hissedebildiğiniz karmaşık bir iletişim var. Birlikte otlarız, birlikte dinleniriz ve birbirimizi koruruz. Sosyal hiyerarşimiz, türümüzün hayatta kalması için önemli bir rol oynuyor. Yavru tavşanların bakımı, büyük bir sorumluluk gerektiriyor. Onları tehlikelerden koruyor, otlama ve sosyal davranışları öğretiyorum. Yavrularım, ilk birkaç hafta boyunca annelerinin sütüyle besleniyor ve daha sonra katı yiyeceklere geçiyorlar. Onlara, hayatta kalma becerilerini öğretmek için elimden geleni yapıyorum. Bölgemizi korumak, benim ve ailemin güvenliğini sağlamak anlamına geliyor. Tanımadığım seslere ve kokulara karşı her zaman tetikteyim. Bölgemizi işaretlemek için idrar ve dışkı kullanıyorum. Tehlike anında, diğer tavşanları uyarmak için arka ayaklarımla yere vuruyorum. Yaşlılık, her canlı gibi beni de etkiliyor. Hareketlerim yavaşlıyor, görme ve duyma yeteneklerim azalıyor. Ama ailemle geçirdiğim her anın tadını çıkarıyorum. Onların sevgisi ve desteği, yaşlılığımı kolaylaştırıyor. İnsanlarla kurduğum bağ, benim için çok özel. Onların sevgisi ve ilgisi, bana güven ve mutluluk veriyor. Ama unutmayın, bizler de diğer canlılar gibi saygı ve özen bekliyoruz.